Bu videoda netdiscover, nmap, arp-scan araçlarını kullanarak yerel ağdaki cihazları nasıl tespit edebiliriz, bunu göstereceğim. Bu işlemi yapmadan önce özel IP adreslerini bilmemiz lazım. İnternete yönlendirilmeyen bazı özel IP'ler vardır. Bunlar A sınıfı özel IP'ler, B sınıfı özel IP'ler ve C sınıfı özel IP'ler. Yerel ağlarda kullanılırlar. İnternet servis sağlayıcıları bu IP'leri bloklar. Bu IP'lerin dış ağa ulaşabilmesi için NAT'lanması gerekir. Örneğin benim makinemin IP'si 1.34. Bunun dış ağa ulaşabilmesi için NAT'lanıyor ve 85 ile başlayan IP'yi alıyor. Bir de şu ifadeyi çok görmüşsünüzdür. IP'lerin sonuna 0/24 konur. 20, 24, 16, 8 gibi ifadeler koyuyorlar. Buna da CIDR deniyor. Sınıfsız alanlar arası yönlendirme. IP versiyon 4'ün tükenmesi ve internet routerlarında yönlendirme tablolarının büyümesini yavaşlatmak için kullanılan bir teknik. Burada subnet mask önemli. Niye bunlar önemli? Çünkü IP ve host dediğimiz şey ayrı. Bu yüzden cihazların hangi IP aralığında olduğunu bilmeleri için subnet mask'a bakmaları gerekiyor. Burada A sınıfının default subnet mask'ı 255.000, B sınıfınınkisi 255.255.00, C sınıfı da evlerde kullandığımız 255 255 255.0 oluyor. Google'a TCP/IP veya da subnet mask yazarak daha ayrıntılı bilgi bulabilirsiniz. Netdiscover -i yazarak interface'i belirtiyoruz. -l ile de IP bloğunu belirtiyoruz. Ben burada 0/24 yazdım. Çünkü C sınıfı bir IP'deyim. Burada da kampüste bir tarama yapmıştım. Gördüğünüz gibi B sınıfı bir IP tarıyor ve taraması daha uzun sürüyor. Tabi CIDR dediğimiz şey sadece bu kadar değil. Bunu istersek daha farklı şekilde bölebiliyoruz, ayırabiliyoruz. Burada da o işlemi yapmışlar. Netdiscover aracı yerine arp-scan veya da nmap araçlarını da kullanabilirsiniz. Silip 0/16 yazarsam da B sınıfı bir IP tarıyormuş gibi davranıyor. Burada Kali'de Wireshark'ı açtığım zaman tablo ARP paketlerini görüyorsunuz. Address Resolution paket. Tek tek hedefler var mı onu bulmaya çalışıyor. Eğer çok fazla ARP paketi görüyorsanız bilin ki birileri bir tarama işlemi yapıyordur. Veya da ağa yeni bir cihaz da bağlanmış olabilir. Çünkü bir cihaz bilmediği bir ağa bağlandığı zaman broadcast yayın yapıyor ve ARP paketi yolluyor herkese. Tabi hiç kimse bu pakete dönüş yapmıyor. Sadece modem dönüş yapıyor ve modemde bulunan DHCP server'ı yeni bağlanan cihaza IP adresi atıyor ve bu şekilde artık bir daha broadcast yayın yapmamış oluyor. Ağı keşfediyor kısacası.